CS Action, Coup Mission Haste, Coup Mission Request, Coup Mission Rush, Crazy Horror. Ne oluyor lan?
How could I open this door?
Aga, aga,
Amına koyduğum Witcher, oğlum Witcher'daki heykele. Ya bak sikerim ananı Mahmut, bırak beni. Witcher'daki heykel götüne girdi.
aga kaldım.
Ya orospu çocuğu. Kanka heykele dokunma, bir hitbox'ı var.
Tamam.
Kara delik gibi içine çekiyor piç.
<laughs> Lan.
Orospu evladı heykel.
Do you believe in boys?
Aynen buraya gir ananı sikeyim diyor. Ha girdim, ne olacak ki? Aa, altıma işedim. Bu ne orospu çocuğu?
<laughs> İnek.
Kürtler mi sikmiş bu ibneyi? Allah Allah, götüne sok ateşle. Bu ne amına koyduğum.
Aga ne oluyor?
Kanka
Aga odadan bok.
diye sesler geliyor.
Aga harbi odaya bak, bir şeyler geldi bak odaya.
Bekle bakayım.
<laughs> Jumpscare yedim.
<laughs> Aa, dizanter oldum. Aa.
Aga ne oluyor? Outlast'a döndü abi oyun. Ne oluyor lan?
Merhaba.
Aa Hamdi abi ne yapıyorsun? <laughs> Hamdi abi nereye gitti? Hamdi abi iyi misin? Ne oldu oğlum? <laughs> Arkada ne oluyor? Aa diye sesler geliyor. Ne oluyor lan?
Subnautica osuran bir tane yaratık vardı. Onların sesini çalıyor. <laughs> Lok lok lok.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Burada adam çekerken ölmüş galiba.
Evet.
Al abi. Oh.
Kitaplıkların arasında 31 çekiyormuş adam. Şanssız oğlum işte, bahtsız bedevi. Aa, tuvaletten git diyor.
Ne yapacağız aga? Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim, sıkıştım.
<laughs>
<laughs> Sıkıştım.
Bu ne aga? Aa. Oha karı.
Oh.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya yine burada girecek. Aa yapacak.
Bu ne orospu çocuğu?
<laughs> Oğlum akraba evliliği doğan çocuk değil mi o?
<laughs> İki kafalı amına koyayım.
Ne oluyor oğlum? Arkada Kur'an okuyor bir. <laughs> Dünyanın en iyi yağmur efekti.
Gel gel. Gel gel, burada şey yapacağız. Biz burada ha. O zaman <clears throat> Akdeniz akşamları bir başka.
Abi bana burada 40 kişi abi diyor. Dayı ileride ateş var, orada yapsana.
Dur lan, oraya gidelim, tamam mı?
Bak ateş. Kum ateşinde.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Akşamlar. Akşamlar aga.
Bu ne orospu çocuğu?
Tamam aga. Aa mağara. Dayı kaçak çay var mı burada? Biz kaçak ezberçi mi?
Aç lan kapıyı.
Aa sen yavaşlatabiliyor musun? Ben yavaşlatamam.
Ağlamalıyım.
Lan ne oldu?
Tren çarptı.
Aa tır çarptı.
This end of part 1.
Lan ne oldu?
Ya anayı sikeyim, bu ne ya?
Ha gel part 2'ye geçeyim. İlk part 2 var. Part 3'ü de var.
Yarrak gibi aga, bu ne?
Açıl orospu çocuğu, açıl.
Bu ne?
Anayın amına koyayım.
Ne oluyor lan? Açıldı.
Ya amına koydum, PNG buraya nasıl koydun? Aha Muammer abi, Muammer abi.
Televizyon.
Abi nereye gidiyorsun abi? Abi bizim araba vardı.
Abi nereye gidiyorsun? Kapı açılır. Şu kapı açılır. Ne oluyor lan?
Dabbetül Arız galiba bu. Resident Evil 7.
Ne oluyor lan? Al işte.
Düştüm tsunami çok be.
Aga %100 al işte, uzun bir de ya. <laughs> Bak bir şey yürüyecek kafana. Aa bak ne demiştim.
<laughs> Görmedim amına. Ya anayın da amı. Ne oluyor orospu çocuğu?
Ya bak yine bir şeyler yürü. Adam sadece yürüme animasyonu mu koymuş değil?
Galiba bir tık öyle. PC. Aa, ananı sikim, ne oldu lan?
Abi bu ne? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan aşağıda?
Abi biri işiyor.
Zift oldu her yer. Anayı sikeyim.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Mahmut'un interneti gitti amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Ya orospu çocuğu ya. <laughs> Mahmut'un interneti gitti.
Mahmut osurdu.
<laughs> Osurdu amına. Biri işiyor dedi. İnterneti gitti. Welcome Crazy Horror Map Part 3. Evet.
Ya şu.
What the hell? <laughs> What the fuck? Ananı sikeyim.
Aga bak yine arkanda şu şey var.
Takıldım. Ananın amını sikeyim. Bu ne lan? <laughs> Bu ne aga böyle ya?
Ambokus.
Daha bullshit. Hyper Beast neydi lan o? Hypixel'in lobisine benziyor ama.
Lan ne oldu? <laughs>
Çocuk zaman.
Abi sus adam beni kaptı.
Aa, Gordon Freeman.
Al işte.
Mungus, Mungus, Amungus, Mungus.
Ben arkadaki kapı derim. Evet yokmuş. Ne oldu lan? Sus sus mogus adam arkanda. Aga aga arkanda Hamdi abi var.
Oo Hamdi abi ne haber lan? Ne haber lan?
Oluyor.
Abi bizim arabayı ne yaptın ya? Aha beyin al kullanırsın.
Hamdi abi. Aa beyin.
Bak gördün mü, kullanman için var.
Arkanda sus sus Amogus adam. Ne oluyor lan? Hamdi amca düştü.
Bilmiyorum ki, 3 tane jump scare yedim.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Aga looks like PT. Bu ne oldu lan?
Looks like Minecraft ama. Bu ne oğlum? <laughs> Minecraft textures.
Minecraft.
How take it. Oha oha. Gel gel, Nether portal aç.
Aga sıkıştım ha.
Bu ne oğlum?
Oha kazmam var. Guys, hello guys.
Minecraft noise.
I'm doing some slime today.
Bu ne oğlum, Herobrine. <laughs> Herobrine var ama yok. Aha Diamond.
Abi kır diamond. Arkadaşlar elmas bulduk.
Oo Herobrine.
Kafasıyla.
Oha.
Herobrine.
Aman tanrım, gel nota bloğu çalalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Notch, Notch abi yardım et. Take my meat.
Aa Notch abi. Burası Minecraft.
Abi diamondlara ulaşmamız lazım arkadaşlar.
Aa ulaştım ulaştım.
Diamondlara ulaşmak için bir like.
<laughs> Kanka kapıya baksana. Kap. Kap koymuşlar sadece. Brain room needs 6 brains.
And
6 tane beynin var mı senin? Yokmuş. Ha nice.
Oh.
Arkadaşlar Minecraft elmas bulduk, bıçak kazandık.
Bu ne lan?
Опа, здорово. Ну, раз мы здесь остались с тобой один на один, хотя я не знаю, сколько у вас
Arkada neden şey çalıyor?
эту карту, возможно, вас больше, чем один, возможно, вас двое, возможно, вас трое, а возможно, вообще русский, поэтому советую вам найти русского
<laughs> Arkada Moon Crystals çalıyor galiba.
Evet.
друга, который переведет все, что я буду дальше говорить вам, на ваш родной язык.
<laughs> Vibing.
Но все же, раз мы тут с вами остались, давайте поговорим, знаете, а вообще этой карте.
Aga bu korku hep değil mi?
Bir dakika.
Нельзя назвать это
Third person yazıyorum. Bakayım nasıl gözüküyorum.
ведь вообще идея была 10 вас не надо искать, там, между прочим, годный контент за той дверью скрывается.
Dur, Endonezyaca kalmış. Bekle, dönüyorum, hazır mısın?
Судя по всему, раз ты сюда зашел, то, наверное, надо.
<laughs> Üçüncü şahıs dönüyorum ama.
И, кстати, на этой карте
Bu ne, Allah affetsin, adam hala konuşuyor. Çık şu haritadan ya.
вот, к примеру, в